Gam değil, hüzün. Gurbetle başlamadı, gamla başladı. Nehirlerim hasretti denize. Kan sızıyordu bileklerimden. Acıları sez dedi bir ses. Dil şöyle cevapladı. Bu frekans her şeyi besler. Kulak duymaya burada başladı. Böyle bitti yalnızlığı. Göz de işitmiş olmalı ki o da yersiz değil. Bir tek dil kaldı. Sadece yalnız değil. Yaralı ve paramparça. Ta ki öpene dek yarasına denk bir dudağı. Bir salyangoz bir bahar yağmuru ile muhabbet ederken susayan her şeyi sessizce dinlerdi. Gönlümü ona aç, gönlünü ona aç, gönlün ona aç demek için bir orman beraberce yağmur duasına çıkardı. Bulut bu duayı hep samimi ve içtenlikle ağlardı. Tüm kainat ortak bir dil biliyordu bir zamanlar. Davut şarkı söylerdi, bir curaya dokunan narin elleri perdeler arasında gezerken biz susardık. Bazı günlerde çal derdik, o zaman da hep bir tel kopuk derdi. İşte o anda yediğimiz ne varsa kan kusardık. Sessizce şunu söylerdi hep. Gönlümün yaylaları serindir yarim, zeytin ağaçları dikti uykularım sana. Vur, kır korkak boynumu ya da öp baltanla. Hadi artık dahasına korkudur ölen sadece. Defalarca öldü korku. Korku defalarca yenildi zırh yapan o adama. Süleyman'ın oğlu, ah güzel sesli adam. Aşığı öldürür aşk, ölüme nasihatim, aşıksa ölecek. Öpücüğünle ve rahminle gel, kimsem yok. Senin rahmin dillensin ve dostlar kanasın. Ateş, rüzgar ve yanık sakileri güneş ona mestan. Ay ve gece nerede görse tanır onu. Hem tatlı, hem acı, hem gerçek, hem de yalan arası bir destan. Ancak sıcak bir merhamet nasıl yakıp çatlattı bir dilrubayı? Bereketle mi yoksa zalim mi güneş? Yoksa benim gibi kendinden habersiz mi? Gerçekten içi yanarken üşüyor mu biz gibi? Sanmam. Zalimlik ve yalnızlık yalnız insana yakışır. Bir sabahı beklerken buz kesmiş bir demlik gibi gün doğarken ya da akşamında bazen zamansız susuzluğa biçareler kavşağında yanıyorum. Ya da anne merhameti belki ısıtan. Ocak ya da demlik yanmıyor belki. Yalnızca katılsa ateşe, içine girse ateşin, şeklini alsa kurtulurdu belki de demlik.
Ateşi demiri birbirine katan, her gördüğüne saldırmayıp bir lokmayı iki günde bir yutan bir adam vardı bir zamanlar. Bilirdi sevmeyi. Ayrım yapmazdı, bilirdi yarını. Çünkü sevişmekle doğanlar sahibidir sabahın. Her çığlık, Davudi her ses habercisidir bir baharın. Bunların dışında bir sürü şey oluyor. Hepsine katılabilirsin. Yaşayabilirsin, ölebilirsin, sevebilirsin. Hatta istiyorsan nefret bile edebilirsin. İstersen yalnız bile yatabilirsin. Tabi sevişmeden durabiliyorsan güzellikle. Ama daha güzelini istiyorsanız, pas ve demir, yağmur ve toprak, demlik ve çay, ateş ve duman size onları merhametle anlatsın. İnsaf edin. Harf kim ola, söz kim ola, mana kim dakikate varsın. Evet insaf, orası da şiirle benim aramda kalsın.